Fransa Alpleri'nde çığ düşmesi sonucu 9 dağcı hayatını kaybetti. İsviçre-İtalya sınırı yakınlarındaki ünlü kayak merkezlerinden Chamonix bölgesinde meydana gelen çığ faciasında 9 dağcı yaşamını yitirirken 4 kişi ise kayboldu. Ayrıca 10 kişinin de yaralandığı bildirildi. Yaralılar helikopterlerle en yakın şehirdeki hastaneye kaldırılırken kaybolan 2 Alman ve 2 İngiliz arama çalışmaları hız kesmeden sürüyor.
Non, il n'y avait pas sur le plan météorologique
Chamonix Belediye Başkanı yaptığı açıklamada olayın genelde dağcıların Mont Blanc Dağı'na tırmanırken izledikleri güzergahta meydana geldiğini ve çığ düşmesine neden olabilecek kötü hava koşullarına rastlanmadığını belirtti.
Nous sommes sur l'une des couvertures les plus fréquentées de l'accès au Mont Blanc. 38 personnes sont parties, c'est une statistique tout à fait normale du refuge.
Ça peut se déclencher à n'importe quelle heure.
Bölgede görev yapan rehberler de çığın uyarmadan geldiğini ve geçit vermediğini söylüyor.
De comprendre et de savoir pourquoi un sérac a cassé.
Bu sırada 38 kişilik dağcı grubunda hayatını kaybeden dağcıların 3'ünün İngiliz, ikisinin Alman, ikisinin İsviçreli ve diğer ikisinin ise İspanyol olduğu açıklandı.